Hocam hayırlı geceler.
İyi geceler.
Ben Eyüp Sultan'dan geliyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Zehra Yürek. Ee, benim sorum da öldükten sonra insanlar dirilince hangi dille konuşacak? Herkes aynı dili mi konuşacak?
Tabii kitaplarda işte cennet ehlinin dili Arapça, yok cehennem dilinin ehli Farsça diye ibareler var. Ama bizim bildiğimiz cennet ehli kendi aralarında, kendi lisanlarıyla selamlaşacaklar. Orada Allah'ın öğrettiği bir lisan olabilir. Ben bu rivayetlerdeki işte cennet <laughs> ehlinin dili Arapça, cehennem ehlinin dili Farsçadır sözlerini çok böyle oturmuş söz olarak görmüyorum. Birisi Farslara kızmış herhalde, İranlara böyle bir şey söylemiş. İranlar ancak cehennemde olur demek istemiş herhalde. Bunlar tabii doğru şeyler değildir. Cennet ehli aralarında selamun aleykum lima sabertum fe ni'me ukbeddar. Bu tür ifadeler geçiyor. Onların en güzel tahiyyetuhum fiha selam. Onların selamlaşmaları orada selam olacak birbirlerini görünce. Ama hangi dil olacağını orada ortak bir dili Allah lütfedecek. Herkes konuşacak. Herkes kendi diliyle konuşsa bile ötekiler bunu anlayacak. Kulakla değil sadece kalple anlayacaktır. Çünkü cennette bir zorluk, bir sıkıntı, bir şey anlamamak, bir şeyin üstesinden gelmemek yok. Aklı hayale gelmeyen her şey cennette var. İnsanın arzu ettiği her şey var. Cennette yasak yok. Cennette ibadet yok. Cennette ibadet yok. Cennette ancak zikir var. Allah'ın adını anmak vardır. Cennette her şey vardır. Haram kılınan hiçbir şey yoktur. E, yeter ki oraya girelim. Dillerimiz anlaşacaktır. Merak etmeyin inşallah. Evet, başka sorusu olan var mı? Hanım kızımız var.
Hocam hayırlı geceler.
Buyurunuz.
Ee, biz Ensar Vakfı'ndan, Kız Öğrenci Yurdu'ndan geldik.
İyi geceler diliyorum.
Adım Büşra Mollaahmetoğlu.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun.
Konuklarımız olarak teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Ee, ben şey soracaktım. Ben birkaç kitapta okumuştum. Hazreti Hatice hakkında araştırma yaptım.
Evet.
Ve e, Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'e evlenmeden önce ona peygamberlik geldiğini e, biliyormuş ve bu yüzden evlendi diye yazıyor. Bunun doğruluk derecesi ne acaba? Bunu merak ettim.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamber'in e, peygamberliğini e, tahmin etmesi değil de ama Hazreti Peygamber'in büyük karakterini bildiğini biliyoruz. E, çünkü Hazreti Peygamber'in peygamberliği genel anlamda biliniyor, bekleniyor ama falanca kişidir kelimesi zor bir kelime. Hazreti Hatice hakkında bu tür yorumlar var. Ben de o tür yorumları okudum. Bunlar biraz uzak yorum olarak gördüm. Mesela Hazreti Hatice'nin yaşının Resulullah'la evlendiğinde yirmi yedi olduğunu söyleyenler var, yirmi beş olduğunu söyleyenler var. Efendim arada on beş yıl fark var diyenler var. Biz daha çok muteber olan, itibar gören, yani genel kabul gören rivayetleri daha esas kabul ediyoruz. Yoksa burada konuştuğumuz her konuda çok farklı görüşleri biliyorum ben.
Ama hiç o farklı görüşleri, detaylara inmiyorum. Ehli sünnetin genel anlamda kabul ettiği görüşü esas görüyorum ve onun üzerine bütün konuşmalarımı bunun üzerine kuruyorum. Ona dikkat ediyorum. Bu tür şeyler var ama e, çok itibar etmiyorum. Şuna itibar ediyorum sadece. Hazreti Hatice kendi malında onun adına ticaret yapan Resulullah'ın karakterindeki, şahsiyetindeki, ahlakındaki yüceliği görünce ben bu adamla evlenirim diyor. Ve e, Hazreti Peygamber'e evlilik teklifi yapan Hazreti Hatice'dir. Teklif ettiren Hazreti Hatice'dir. Araya adam sokuyor. Beni istesin Muhammed diyor. Ve Hazreti Peygamber'le de evleniyor. Ne mutlu o evliliğe ki Resulullah'ın bütün çocukları İbrahim hariç Hazreti Hatice'den olmuştur. Allah onların bereketinden bizi mahrum etmesin inşallah diyorum efendim. Evet, kimin sorusu var? Buyurunuz.
İyi akşamlar hocam.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ee, başımıza gelen her şey kader mi acaba? Bu hastalık olsun, doğal afetler, evlilik, ölüm hepsi kader mi?
E, sizin şu anda şu anda soru sormanız da kader.
Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkürler.
Peki nedir o zaman kader? Nedir o kader? Kader kişinin dünya hayatına geldikten sonra kendi tercihlerine göre çizdiği yol demektir. Peki bu alın alnımızda var mı? Yazılmış mı mesela? Sizin alnınızda yazılmış mı? Evet. E hocam alnımda yazıldığına göre benim burada iradem yok ki Allah beni zorluyor diyebilirsiniz. Hayır. Öyle değil. Allah sizin, yani Allah için zaman kavramı yok. Zaman relatif bir, yani değişken, bize göre farklı, uzayda farklı, başka yerde farklı olabilir zaman, e, zamanın akışı. E, ama Allah katında zaman yaşanmış. Allah zamana bağlı değil düşüncesinde, ilminde, kelamında. Onun için ka- kainatın sonu Allah için malumdur. Yaşanmamış olsa bile. Allah'ın bilgisinin en büyük özelliklerinden biri, bize benzemiyor bu iş. Bu nedenle mesela adınız Semra diyelim sizin. Hicran. Hicran Hanım'ın hangi tarihte ne yapacağını geleceği henüz olmadan Allah bildiği için Hicran Hanım'ın kaderine demiş ki işte ayın yirmi dokuzunda gece yarısı A T V stüdyosunda Nihat Hoca'ya şöyle bir soru soracak. Allah onu yazdığı için siz bana sormadınız. Zamanı gelince sizin soracağınızı bildiği için Allah yazdı, onun için soruyorsunuz. Peki siz kaderinizden sorumlu musunuz? Elbette ki sorumlusunuz. Ama size rağmen olan bir kader var mı? Evet. Nedir o? Külli kader. Bütüncül kader. Yani diyelim ki siz bir şey istiyorsunuz. Allah gayrisini istiyor. Onu yaratır. Bir hastalık olabilir. Allah muhafaza etsin. Başka bir şey olabilir. O kaderden sorumlu olmazsınız. Ama o kaderde doğru yolu çizmekten sorumlu olursunuz. Kader konusunda bunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok mersi.